Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle gene botlarla oynama serisi çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce size şöyle bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Batuhan Burak arkadaşımız YouTube kanalında çok güzel bir çekiliş yapıyor arkadaşlar. 4 tane Brawl Stars hesap çekilişi yapıyor. Arkadaşlar, aşağı açıklama kısmına kanalının linkini koyacağım arkadaşlar. Siz de çekilişe katılıp şansınızı denemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve çok güzel videolar paylaşıyor. Çok güzel çekilişler yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, Brawl Stars hesabı almak istiyorsanız bedavaya çok güzel hesaplar. Siz de katılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Son attığı videoda çekilişte ne yapmanız ve hangi hesapların olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi güzel bir videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar, botlarla oynama serimizin devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya 20 like getirin arkadaşlar. Arkadaşlar, şöyle alalım savaşçılarımızdan. Ya da Bibi ile oynayalım ya. Arkadaşlar ve ben çekiliş yapmadım arkadaşlar bu videoda. Çekiliş videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar, botlarla oynama serimize birazdan başlayacağız. Şu an öyle bir hesaplaşma atayım dedim başlangıç için. Şöyle şuraya tarafa geçelim. Ya sen ne yapıyorsun bana ya? Şöyle kaçalım, yoksa Dynamike bizi diye yutacak arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Hay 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 hay. Kaç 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 kaç. Dynamike bizi öldüremez. Dynamike bizi öldür. Arkadaşlar ya, bu öldük. Arkadaşlar, dediğim gibi bundan sonra hangi karakter bizi öldürürse biz onun karakteriyle oynayacağız arkadaşlar. Şöyle çıkalım, boğumuzu alalım. Ama bu sefer dostluk maçı atıyoruz arkadaşlar. Videomuzun başlığı çünkü dostluk botlara karşı arkadaşlar. Botlara karşı serimizin devamının gelmesini istiyorsanız videoya 20 arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar, bu arada beni 215 abonesiniz arkadaşlar. Beni 215 abone yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de sizlere şöyle bir 15.000 kupalık bir tane Brawl Stars hesabı var arkadaşlar. Siz de katılmak istiyorsanız arkadaşlar bana arkadaşlar çekiliş 400 abonede yapılacak arkadaşlar. Siz de 15.000 kupalık bir hesabı kazanmak istiyorsanız arkadaşlar katılmayı unutmayın. Şöyle kaçalım. Şuradan ekranın üst tarafını gidiyor arkadaşlar ya. Çok saçma değil mi? Aldık ve şöyle arkadaşlar. O buradan geldiğine göre mutlaka burada da biri var. Şöyle. Kutu varmış. Neden açmadın sen bunu ya? Arkadaşlar şöyle alalım. Ya sonuçta bunlar bot ya. Bunlar kim ya? Aha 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 geldiler. Aha. Şunlara bir el atalım. At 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 at. El at el at el at el at el at el at. At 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 at. Al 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 al. Bunu da aldık ve birinci olduk arkadaşlar. Yani botlar kim ki bizi öldürecek ya? Arkadaşlar önceki videolarda benim öldüğüme bakmayın. Ben onlara avans veriyordum işte. Şöyle soyguna da alalım arkadaşlar. Güzel bir soygun. Bizi en son Frank öldürmüştü. Şimdi Frank'i alacağız arkadaş. Frank öldürmedi. Frank'i biz öldürdük. Yani o yüzden Frank'i alacağız. Soyguna bakalım bakalım. Bunlar da bot arkadaşlar. Yenileceğimi düşünmüyorum ama sizler için çekiyorum işte videoyu. Ben de çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gibi 400 abonede efsane güzel bir Brawl Stars hesap çekilişi yapacağım. 15.000 kupalık bir hesap çekilişi arkadaşlar. Arkadaşlar beni bir an önce yan hesaplarınızdan 400 abone yapın ki arkadaşlar. Size çok güzel bir Brawl Stars hesabı vereyim arkadaşlar. Ben olsam katıl derdim yani. Şuradan alalım şunu da. Şuraya saklanalım canımız dostum. Aha geliyor bu. Bu geliyor. Bu geliyor. Siz benim nasıl öldürürsünüz? Siz benim arkadaşımı nasıl öldürürsünüz? Allah Allah atlıyor. Allah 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 öldük ya. Arkadaşlar benle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar güzel takım açacağım arkadaşlar. Katılmak isteyenler yorumlarda katılmak istiyorum diye yazsın arkadaşlar. Çok güzel bir kulüp açacağım ve sizle arkadaşlar 3 günlüğüne kulübün kupa seviyesini arkadaşlar sadece 0 yapacağım arkadaşlar 3 günlüğüne.
Hesabımızın şeyi 6000 kupa olacak arkadaşlar. 6000 kupa kimse 6 kimse giremeyecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şu oyunun tadını bilenler bir like atsın. Bakacağım. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şöyle alalım. Alın, bas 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 bas. Hadi bakayım. Arkadaşlar ultiyi basar basmaz öldük. Arkadaşlar bu maç bizim olacak. Yenilmeyeceğiz botlara. Ezik botlara yenilmeyeceğiz. Yani benim takımımda bot da işte. Yani ben varım. Şöyle bu'yu alalım. Önceki maç bizi öldürmüştü o kavat. Şöyle şöyle arkadaşlar internetin gazabını de basalım bas. Amadan öldük arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar dün video atamadım arkadaşlar. Videoyu size çekip editlemek uğraştırıyor arkadaşlar. Aşırı çok uğraştırıyor hatta. Şöyle bu öldürmüşüz hala şey yapıyor. Ulti! Arkadaşlar maçımız da bitti. Biz kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olup ve bu videoya 20 like gelirse bu serinin devamı gelecektir arkadaşlar. Ve size son kez söylüyorum arkadaşlar. Burak Batuhan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamaya linkini bırakacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve benim yaptığım çekilişlerin devamını gelmek istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.